Merhaba, Sağlıklı Bir Yaşam'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem bir konu konuşacağız. Çok çok kıymetli bir konuğum var. Sevgili astrolog Ece Erhan Kul. Şimdi belki düşünüyorsunuz bir fizyoterapist, bir astrolog bize neler anlatacak diye. Size öyle şeyler anlatacağız ki gerçekten ufkunuz açacağız. Hoş geldin Ececiğim, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk Gamzeciğim. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi seni gördüm, daha iyi oldum. Böyle muhteşem bir enerjim var yine.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın, sen de öylesin.
Bahsetmedim senden. Sen kısaca birazcık kendini anlatır mısın?
Anlatayım, tamam. Astrolog Ece Erhan Kul. Tekstil yüksek mühendisiyim. 6-7 yıldır astrolojiyle uğraşıyorum profesyonel olarak. Ve bir Instagram sayfam var, YouTube kanalım var. Danışmanlıklar veriyorum. Orada haftalık videolar çekiyorum. Hani beni tanımayanlar için. Şifa ile ilgili biz de bir ekip olarak aynı zamanda çalışmalar yapıyoruz. Yani ben çok kısaca bunları yapıyorum. Seninle de zaten danışmanlık aslında vasıtasıyla tanışmış olduk. Yolumuzun böyle kesişmesi de ilginç oldu. Böyle yani gerisini sen anlat istersen. <laughs>
Yani şöyle söyleyeyim, ben danışmanlık aldığımda ilk bana dedi ki seni 6 ay içinde evlendiririz. Ben böyle mümkünatı yok dedim. Çünkü benim hayatımda hiç kimse yok. Ve ben o zaman da iş astrolojisi baktırıyorum. Aslında hiç hani özel hayata dair bir şey de değil, iş konuşuyoruz. Bir anda bunu söyleyiverdi. Ve benim hayatımda hiç kimse yokken ben gerçekten kısa bir süre sonra evlendim. Ondan sonra başka başka danışmanlıklar da aldım ve ne dediyse gerçekten çıktı. Hatta en son nikah tarihimi bile Ece belirledi. <laughs> Yani bizim çok güzel deneyimlerimiz var kısacası. Şimdi deneyimlerimizin bir kısmını da size aktarmak istiyoruz. İşin sağlık kısmıyla ilgili de çok güzel çalışmaları var Ece'nin ve beraber de deneyimlerimiz var. Öncelikli olarak Ece, astrolojinin amacı ne? Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Şimdi son yıllarda aslında çok fazla burç yorumu da indirgenmiş gözüküyor. Yani her yerde burç yorumu görüyoruz. Ve herkes astroloji aslında burç yorumu zannediyor. Belki de gerçekten olduğunu anlasalar insanlar da birçok hani ısrarla bunun bir bilim olduğunu kabul etmek istemeyen birçok kişi de aslında gerçekten ne yapmak istediğini anlamış olacak. Biraz böyle bir yanlış imaj oluşturulmuş durumda.
Aslında astrolojinin temel amacı burç yorumu değil tabii ki. Bizim bu yaşam planındaki yolumuzun ne olduğu, bu hayatta işte kariyer olsun, evlilik olsun, işte çoluk çocuk olsun, aklınıza gelebilecek her tür durumla ilgili nasıl bir misyonla bu dünyaya geldiniz? Kimisinin misyonu kendine göre bir misyondur, kimisinin daha toplumsal bir misyondur ya da daha global bir misyondur. Ama herkesin illaki tekamülünü tamamlamak için yapması gereken, izlemesi gereken bir yol vardır. Bu yolda aslında en güzel astrolojik haritadan okuma yaparak anlarız. Ve astrolojinin pek çok dalları vardır. Bu dallardan bir tanesi olan sağlık astrolojisi de aynı zamanda bizim astrolojiden faydalanarak bizim sağlığımız hakkında da bizlere bilgi veren tarafıdır. Biz aslında bugün biraz bunu anlatacağız. Ama astroloji genel hatlarıyla bu aslında. Öyle söyleyeyim.
Evet, yani ben de tabii ki çok uzun zamandır takip ediyorum aslında ama işin sağlık kısmını bu kadar çok takip etmeme rağmen ki burç yorumları takip etmiyorum tabii ki. Yani gerçekten bu işi bilen, hatta yurt dışında da bağlantı olan astrologları takip ediyorum. Ama işin sağlık kısmına bu kadar müdahil olabileceği ve bu kadar öngörülebilir olacağı açıkçası benim de çok aklıma gelmemişti. Yani tıbbın bile bazen öngöremediği şeyleri astroloji nasıl görür?
Nasıl görür? Şimdi şöyle, bir kere sağlık astrolojisi de normal bir astrolojik haritadan bakılıyor. Aslında öncelikle astrolojik haritanın nasıl açıldığını söyleyeyim. Siz doğduğunuz anda, doğduğunuz yerde, doğduğunuz zamanda gökyüzündeki gezegenlerin fotoğrafının çekilmiş hali aslında astroloji. Dolayısıyla bunu alıp bir modellemeyle biz astrolojik harita haline getiriyoruz. Ve bu harita üzerinden de biz aslında sağlık sorunlarımızı, belli sağlığı gösteren alanlar var haritanın üzerinde. Onu bir kağıt üstüne aldığımızda belli alanları görebiliyoruz biz. Bu alanlar üzerinden bizim ailesel bir sağlık geçmişimiz olup olmadığı, ki bunu biliyorsun doktorlar da gittiğinde sorarlar. Hani sizin ailesel bir sağlık geçmişi, bir probleminiz var mı diye sorarlar bir hastalık için gittiğimiz zamanlarda.
Evet, soy geçmiş mutlaka sorulur.
Mutlaka sorarlar. Bunu astrolojik harita üzerinden de görebiliyoruz büyük oranda. Ve hatta bazı tıbbın belirleyemediği hastalıkları da bazen görebiliyoruz. Çünkü bazen hani şimdi senin de uğraştığın alan da aslında bazen tıbbın göremediği şeylere çözüm ya da çözüm bulamadığı şeylere çözüm buluyor. Buradan görebiliyoruz. Hatta bunun şifasının olup olmayacağını, bu şifanın nasıl gerçekleşebileceği, bu şifanın işte atıyorum diyelim ameliyat olman gerekiyor. Ne zaman bu ameliyatı olabilirsin? Bunun için işte en hayırlı zaman ne zamandır? Senin gittiğin doktor seni şifalar mı, şifalayamaz mı, sen doğru doktorda mısın gibi cevapları da aslında bize verebilen bir kapsama sahip. Astrolojik haritanın sadece sağlıkla ilgili bakım kısmında bunları görebiliyoruz.
Tespitleri neye göre yapıyoruz? Tamam, astrolojik harita var. Bunun içinde hani ne bunu etkileyen? Yani neye bakıp da bu tespitleri yapıyoruz? Soruyu doğru sorabildim mi acaba? <laughs>
Ya şöyle, hani aslında sen galiba şeyi sormaya çalışıyorsun. Hani tıp göremiyor da sen nasıl görüyorsun herhalde anlatmaya sormaya çalışıyorsun galiba. Neye göre? Ya aslında şimdi bunu anlayabilmek için insan vücudunun şimdi gözle görünür bu bedenimiz dışında da başka enerjisel bedenleri, işte çakraları, enerji kanalları ve meridyenleri, ki sen bu meridyenler konusunda da benim kadar iyi biliyorsun. Bu konulardan oluşan bir sistem olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Tabii ki bu sistemleri hani gözle göremediği için tıp ilmi, tıp bilme, gözle gördüğü sadece et beden olduğu için et beden, o robotik beden tarafındaki kısmı aslında sadece görebiliyor. Halbuki biz sadece et bedenden ibaret değiliz. İşte dediğim gibi enerji kanallarımız var, çakralarımız var, enerji bedenlerimiz var, meridyenlerimiz var. Tüm bunlarla alakalı kısımlarla ilgili problemleri de yine aynı şekilde bu vücudumuzdaki enerji bedeniyle ilgili kısım da aslında astrolojik tespitler aslında burayı gerçekleştiriyor. Fiziksel bedenle ilgili şeyleri de görüyor ama tabii doktor gibi onu göremiyor. Ama doktorun işte göremediği kısmı buradan görüyor. Aslında enerji bedeniyle ve diğer enerjisel sistemlerle ilgili kısmı görebiliyor. Aradaki fark aslında o.
Şimdi aslında bahsettiğimiz yine tıp, enerji beden dediğimiz bizim kadim tıpta, doğu tıbbında kullandığımız enerji bedenler, meridyenler, çakralar. İnsan sadece fizik beden değil. Evet, biz görünürde bir fizik bedeniz belki ama bizim enerji bedenimiz çok daha geniş ve çok daha etkin. Doğu tıbbı da zaten bunun üzerine çalışıyor. Bizim de Ece ile beraber o sağlık ekip dediğimiz ekiple beraber yaptığımız bazı çalışmalar var. Burada yeri gelmişken kısacık bahsedeceğim hemen. Ece astrolojik haritadan bakıyor ve ben kişiyi sorguluyorum, normal medikal hikaye alıyorum ve hastalığıyla ilgili durumunu değerlendiriyorum. Sonra hep beraber analizleri ortaya koyuyoruz ve inanılmaz bir şekilde birbiriyle örtüşüyor. Onlar enerji çalışmalarını yapıyorlar. Ben de bazı masaj yöntemleriyle bu çalışmaları gösteriyorum kişiye ve birçok noktadan yapılan uyarılarla birlikte kişide ciddi anlamda hızlı iyileşmeler söz konusu oluyor. Bunu yine bir gün daha detaylı olarak konuşuruz. Aslında astroloji de doğu tıbbıyla uyumlu çalışıyor.
Böyle söyleyebiliriz. Bu arada küçücük bir not daha geçmek istiyorum. Şimdi bizi izleyen hekim arkadaşlarımız da var eminim. Doktorculuk oynamayın gibi kafalarından geçiyor olabilir. Bizler asla doktorculuk oynamak niyetinde değiliz. Tabii ki hekimlerimiz çok kıymetli. Onlar işlerini yapıyorlar. Ama bizim çalıştığımız sistemde bazen sebebi bulunamayan, mesela bana gelen engelli gruplarda, engelli çocuklar, mesela sebebi bulunamayan birçok hasta geliyor. Sebebi bulunamayan hastalıklarda yardımcı olabilir. Bir cerrahi göreceksiniz, size uygun zamanı seçmekte yardımcı olabilir gibi. Aslında bizler burada biraz daha hayat kolaylaştırıcı ve daha hızlı sonuçlar çıkartacak yöntemleri yapıyoruz hep beraber. Niyetimiz asla ve asla hekimlerimizin işine karışmak değil. Burada herkes yapması gereken işi yapıyor. Tabii ki bir ilaç kullanmanız gerekiyorsa doktorunuzun takibinde onu da yapıyorsunuz. Burada bazı masaj teknikleri de alıyorsunuz. Enerji bedeniniz için nasıl olumlama yapıyorsunuz, nasıl dua ediyorsunuz? Bunlar da aslında enerji beden çalışmalarıdır. Bir de bu tarz teknikleri üzerine eklediğinizde hastalığınızın çözümü ya da probleminizin çözümü bir anda çok hızlanıyor. Bunu söylemek istedim.
Yaptım.
Evet. Peki burçlara değinmeden olmaz. Bir astrolog görünce hemen burç sormamız gerekiyor biliyorsun Ece. Ne kadar siz karışık işler de yapsanız biz illa burç soracağız. Peki hangi burç olduğumuzun bir önemi yok mu hastalıklarda?
Yani şöyle aslında şimdi astrolojik haritada her burçla birlikte bir de bir gezegen var işin içerisinde. Evler var. Tüm bunlar aslında birer sistem. Aslında önce onu anlamak lazım. Yani aslında ben bu tespiti sadece burçlara göre yapmadığımı söylemeye çalışıyorum burada. Ama astrolojik haritada evler denen bir sistem var. Ev sistemleri var. Bu ev sistemleri üzerinden belli sağlıkla ilgili alanlar var. Ben hani az önce sağlıkla ilgili alanlar diye kastettiğim aslında evlerde. Bu işte astrolojik haritadaki belli evlerdeki belli gezegen yerleşimleri, bu gezegenlerin belli burç yerleşimleri, bunların yaptığı açılarla biz bunlar üzerinden yapıyoruz aslında. Sadece burçlara göre bir şey yapmıyoruz. Ben hani senin söylemek çalıştığını hani aslında anladım sanırım sen sadece burç, belli bir burcun belli bir hastalığı var mı sanırım soruyorsun. Ama hani benim burada bahsettiğim şey, onu da söylerim, onu da anlatırım biraz sonra nasıl bir şey olduğunu ama sistemin kendisi sadece burç üzerinden gitmiyor. Yani hem evlere bakıyoruz, evdeki burçtaki gezegen, hangi gezegen var, hangi burçta, nasıl açıları var. Tüm bunları ve öngörü tekniklerini bir arada kullanıyoruz.
Özellikle doğuştan getirdiğimiz belli başlı görünümler varsa burada astrolojik haritamız, çünkü doğum anımızla alakalı bir görünüm bize. Belli başlı astrolojik haritamız üzerinde belli başlı işte gezegen yerleşimleri varsa olumsuz sağlığı etkileyen, bunlar durduk yere ortaya çıkmaz. Gökyüzünde belli bir konumlandırma tekrar meydana gelir. Bu bizim haritamıza ve bizim üzerimize etkiler yapar. Bunlar olduğu zaman biz zaten hastalanırız. Aslında biz o görünümlerin bu kişide öncelikle bir hastalık potansiyeli var mı ona bakıyoruz bu evler üzerinden. Sonrasında da gökyüzündeki ilerleyen durumları takip ederek bu kişinin bu hastalığı yaşama ihtimali nedir? Ne zaman bunun ortaya çıkma ihtimali var? Aslında biraz bunlara bakıyoruz. Tabii şimdi burada birçok anlatılacak şey var ama hani şunu söyleyebilirim. Astrolojide kullanılan eğer ev terimi veya bu söylediklerimin ne olduğunu da merak edenler varsa ben astroloji ile ilgili kanalımda, biliyorsunuz YouTube kanalımda dersler veriyorum. Orada evlerin, burçların, astrolojinin ne olduğu ile ilgili çok daha fazla ayrıntı var. Orayı da aslında izleyebilirler. Hatta bu video içerisinde bulunduğumuz yere arkadaşlar sonradan bir linkini de koysunlar. Benim o derslerimin olduğu kısmı. Böylece en azından bu ev kısmının ne olduğunu anlarlar.
Bize burada böyle kısaca burç ve hastalık gibi ya da hangi burç nereyi temsil ediyor mu söylesek? Hani.
Tamam olur, onu da söyleyeyim. Yani zaten aslında onu sormuştun sanırım ama hani olay burç değildi. O yüzden ben önce bunu anlatmak istedim. Şimdi dediğim gibi öncelikle burçları anlatmak lazım. Bunu anlamak için şimdi bir tane benim aslında güzel bir resmim var. Şimdi aslında insanın vücudunu başından ayağına kadar her bir vücut parçası bir burç yönetiyor aslında astrolojiye göre. Zaten bu yorumları yaparken işte evlerdir, burçlardır, gezegenleri kullanırken aslında biz bu hangi işte o ilgili gezegenden, bulunduğu yerden hangi vücut parçası olduğunu tahminini aslında oradan yapıyoruz. Burç bu anlamda bizim işimizi görüyor. İşte ama mesela şimdi ben İkizler Burcu'yum, ben İkizler Burcu'yum diye İkizler Burcu ile alakalı vücut parçalarından %100 hastalanacağım diye bir şey yok. Evet, bu konularda problemim olabilir ama illa da oradan olacağım anlamına gelmez. Bazen başka şeylerden dolayı da gösterebilir bunu. Ama ben yine de genel olarak hangi burç, hangi hastalık, yani hangi vücut parçası ile ilgili ondan bahsedeyim. Bir kere Koç burcuyla zodyak başlar biliyorsun. Koç'tan başlar, balıkta biter. Dolayısıyla vücudumuzda başla başladığı için Koç burcu baş bölgesi üzerinden gelir. Dolayısıyla Koç burcu şu baş bölgesidir. Yani şu çeneye kadar, şu boynumuza kadarki olan yeri gösterir. Dolayısıyla burada işte beynimiz var, beyin damarlarımız var, gözlerimiz var, burnumuz var, kulaklarımız var. Bunlar işte aslında hep Koç burcu ile alakalı kısımlar.
Boğa burcuna geldiğimizde daha çok şu ense bölgesi, boyun bölgesi, yani bunu şöyle 3 boyutlu düşünelim vücudumuzu, bu bölge. Buralar özellikle tabii burada işte tiroidler, miroidler, bu tüm organ aklımıza gelebilecek her tür organımız da bu boğa burcu ile ilgilidir. İkizler burcuna geldiğimizde daha çok işte aşağı inmeye başlıyoruz. İşte omuzlarımız, kollarımız, ellerimiz, bunun dışında soluk borumuz, solunum sistemimiz, akciğerlerimiz şu bölge girmeye başlıyor devreye. Yani solunumla alakalı kısımlar aslında daha çok ve sinir sistemi yine devreye giriyor. Yengeç burcu dediğimizde yengeç doğurganlıkla alakalı, annelikle alakalı bir burç olduğu için elbette ki anneliği ifade eden yine o bölgedeki kadınlardaki göğüsler, yine erkeklerdeki kadınlardaki göğüsler, yine kadınlardaki rahim aynı şekilde, yani doğurmayla alakalı, doğurganlıkla alakalı tüm organlar Yengeç burcu ile ilgilidir. Göğüs kafesi yine aynı şekilde ve mide bölgesi, mide hassasiyetleri de yine hep Yengeç burcu ile ilgilidir. Aslan burcuna geldiğimizde sırt bölgesi ve kalbimiz Aslan burcu ile alakalıdır ağırlıkta ve kalp ve sırtımızdaki bir kısım omurgamızın olduğu kısım onunla ilgilidir. Başa geldiğimizde daha böyle aşağı doğru iniyoruz artık. Karın bölgesine geliriz. İşte bağırsaklar, pankreas, safra kesesi, aslında iç organlarımız, ana bu batın bölgesindeki iç organlarımızın büyük çoğunluğu Başak Burcu ile ilgilidir. Dalak da yine keza Başak Burcu ile ilgilidir. Terazi Burcu'na geldiğimizde bel bölgemiz, bel omurumuz, o belin olduğu her yer Terazi Burcu ile ilgilidir ve böbrekler ve böbrek üstü bezler keza aynı şekilde Terazi Burcu ile ilgilidir. Akrep dediğimizde aklımıza erotizm gelir, seks gelir. Dolayısıyla seks organları, cinsel organların olduğu bölge olduğu gibi Akrep Burcu ile ilgilidir. Ve yine aslında kolon dediğimiz kalın bağırsağımızda yine Akrep Burcu ile ilgilidir. Yay Burcu daha çok kalça bölgesi, uyluklar ve işte sinirler, atar damarlar bunlarla çok alakalıdır. Oğlak Burcu her ne kadar diz ve deri olarak görülse de aslında sonuçta bizim vücudumuzu taşıyan kemik iskelet sistemimiz var. Bu iskelet sistemin dışında yine kemiksi dokular olan işte dişler var mesela, eklemlerimiz var, kıkırdak dokular. Tüm bunlar aslında tamamen Oğlak Burcu ile alakalı organlar. Bu bölgeleri tümünü aslında Oğlak Burcu'na mal edebiliriz. Kova Burcu'na geldiğimizde artık aşağı doğru indik iyicene. Dizlerin altı, bileklere kadar ki bilekler de dahil olmak üzere alt bacak kısmı, bilekler, tüm bu bölgeler Kova Burcu ile alakalıdır. Ve en son Balık Burcu'nda biter. Balık Burcu'nda da yine hem lenfatik sistemimiz hem de ayak parmaklarımız ve ayaklarımız, ayakla ilgili rahatsızlıklar da Balık Burcu ile ilgilidir. Ama tabii şimdi bunlar var ya, dediğim gibi sadece burcunuzla da bu hastalıklar olmaz ama illa bir yerden bir yere o tarafta bir hassasiyetiniz vardır. Yani bunu bilin kendinizle ilgili.
Yapılabilir.
Evet, aynen.
Hormonlar nelerle alakalıdır? Hormonlardan pek bahsetmedik.
İşte hormonlar şöyle. Şimdi burada hormonlara hiç girmedim tabii, biliyorsun. Hormonlar aslında çakralarımızla çok alakalı. Niye? Çünkü şimdi bizim ana çakralarımız var. Bir gün inşallah onunla ilgili de program yapalım seninle, bu enerji sistemini anlatalım. O konu çok yabancı sanırım izleyicilerimize. Aslında vücudumuzda ana çakralarımızın olduğu, yani şöyle aşağı doğru inen ana çakra sistemimizin olduğu yerlerde, çakralarımızın ana bağlantı noktaları olduğu yerlerde bizim tamamen hormon bezlerimiz var. Sen de çok iyi biliyorsun. Ve tüm mesela tiroid bezi, işte tiroid hormonu tiroid bezinden salgılanıyor. Tiroid bezi de şu bölgede, şu kısımda yer alıyor. Dolayısıyla hormonlarla alakalı bir hormonları anlayabilmek için çakralarda aslında anlamak gerekiyor. O yüzden hani hormonların tümünü çakralara mal etmek lazım. Çünkü bazen çok ufak tefek hormonal şeyleri yine görebiliyoruz astrolojiyle ama genel olarak çakra sistemiyle ne anlamak gerekiyor. Çakra ile ilgili problemleri aslında anlıyoruz. O yüzden hormonlar için belli bir hani böyle şey bir burç diyemeyeceğim yani bu anlamda ağırlıkta ama genel olarak dediğim gibi çakraları anlamak gerekiyor bununla ilgili.
Evet, bence şu anda hani ilk etap için güzel bir giriş yaptık. Yoksa konuşulacak çok fazla şey var gerçekten. Bir açılış yapmak, biraz ne yaptığımızı anlatmak aslında istedik bu videoda. Ve bir seri video yapmayı düşünüyoruz. Bunlarla ilgili de bu videoyu izledikten sonra kafanızda soru işaretleri varsa, sorularınız varsa, dinlemek istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarınızı bırakın. Bunları göz önünde bulundurarak bir seri video hazırlayacağız. Ececiğim çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel anlattın. Çok akıcı ve anlaşılırdı bence. Bundan sonrasında da artık bakalım planlayacağız neler olacak. Ben de merak ediyorum.
Valla bence de güzel bir seriye girdik. Çünkü insanların sağlık problemlerinin aslında düşündükleri gibi kendi kendine olmadığının farkına biraz varmalarını ve onlarda farkındalık uyanmasını aslında biraz da istediğimiz için. Hani ben kendi adıma bunu çok istiyorum en azından. Bundan sonra da olabildiğince bilgi vererek, bilgi ve şifa, astroloji neyse artık biraz bakış açımızı değiştirmek için devam edelim bakalım. Teşekkür ederim. İyi ki böyle bir şeye başladık. İyi bir proje bizim için bu diye düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Sevgiyle kal.
Sen de.
Görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere. Bay bay.